Bugün görüşmeler var. Ev kira sözleşmem ilk sene bir yıl yapılmıştı. Bugün gelecekler, süresine çevirecekler. Sonra da bana yardımcı olmak için haftada bir gün 2 saat birini gönderecekler. Onunla alakalı formu doldurmak için bekliyorum kadını. Ayakkabılarını giy, gel biraz bahçede duralım. Kahvemi için sonra parka gidelim, olur mu yavrum? Ay, hava çok güzel Elif. Anneciğim, hava çok güzel kızım. Şu bisikleti de kullanmıyordu komşunun biri. Burada kullanmadığınız ürünleri kapının önüne koyuyorsunuz. Yol kenarına doğru isteyen alıyor. Biraz eski ama önemli değil bence. Şimdilik idareten bahçeye koydum. Sürmeyi bilmiyor ki. Kullanmayı bilmediği için yeni bir şey olup olmaması da önemli değil. Kızım biraz daha böyle büyüsün. Pedal çevirecek duruma gelsin. Ben ona alırım düzgün güzel bir şey. Balance bike'lar var. Hani bu pedalsız olanlar var ya, ayaklarıyla çocuklar ilerliyor. Ondan vardı da. Kadın sığınmadayken vardı kızımın balance bike'ı böyle pedalsız. Travel coat'u, mutfak malzemelerim, kolilerin içerisinde. Hiçbiri yok. Şöyle oldu, biz taksiye bindik kızımla. Tabii onlar karşıladı. Taksinin içinde araçta eşyalar var. Hemen arkamızda sosyal, işte social worker, onun aracında da eşyalar var. Biz böyle iki araba geldik bu eve. Kadın sığınmanın içerisinde de giriş kapısının orada kalan eşyalarım var, böyle iç içe koydum. Odadan çıkardık çünkü. Social worker dedi ki biz sizi evet bırakalım, ben geri dönerim. Kalan eşyalarını da alır getiririm. Arabalara sığmadı çünkü. Neyse gitti getirdi. Tabii ben kolileri açtıkça fark ettim birçok şeyin olmadığını. Yani kaldığım kadın sığınmada uçmuş onlar. Adam beni bırakıp oraya dönüp eşyaları almaya gidene kadar o bir saatlik içerisinde yemişler. İsteselerdi verirdim seve seve. Hani harbiden ihtiyaçları var, çaresiz kaldıkları için aldılarsa bu hırsızlık olsa dahi helal olsun, helal hoş olsun der geçerim. Çünkü çocuklarına kullanacaklardır muhtemelen. Öbür türlü birçok şey gitti aslında. Neyse ya, boş ver. Ben de o yüzden bir defa sıfır aldım, çalındı ya, bunu sıfır almadım. Ne yalan söyleyeyim. Öyle bahçede duruyor. Biner, sürmeyi bilmiyor. Ben yardım ediyorum. Bununla pratik yapar. Üstü böyle şemsiyeli olanlar var. Biraz daha büyük. Onlardan bakacağım.
She can take you, yeah, if you needed to go shopping one week.
Randevular geldi, gittiler. Biz de bir dışarı çıkalım istedim. Bugün evin önündeki parka gitmek istemiyorum. Hava çok güzel.
Eğer böyle soldan gidersem 45 dakika sonra bir park var. Sağdan gidersem böyle River'ın falan yanından gideceğim. 15-20 dakika bir başka park var. En iyisi River tarafından. Kira sözleşmem değişti. Bir yıllıktı, süresiz yaptılar. Diğer görüşmede ise kadın dedi ki haftada bir gün biri gelecek senin evine 2 saat. Arabası olacak. İşte sen ne istiyorsan sana yardımcı olacak. Örneğin çocuğu bebek gününe götüreceğim. O gelecek o gün bizi arabayla alıp bebek gününe götürecek. İşte eğer benim dışarıda işim varsa o kızımla bebek gününde kalıp onunla oynayacak, ilgilenecek. Ve bizi geri getirecek. Yani 2 saatlik hakkımız var. Ya da dedi alışverişe gitmek istiyorsan götürür, yardım eder, geri getirir. Evde bir iş varsa yapılması gereken, yapamıyorsan tek başına o sana destek olacak vesaire. Yani haftada bir gün 2 saat bile olsa biri gelecek, bana ve bebeğime yardım olacak. Ya güzel, en azından Lidl, Aldi bana uzak. Dur şu karşıya geçelim. Kuş sesleri çok güzel ya. Şu orman yolundan gitmek çok iyi. Çok iyi. Yani sağ olsunlar, en azından bu konuda benim için çok iyi bir destek oldu bu. Ne kadar güzeller değil mi annem? İncitmeyelim onları. Çok güzeller. Burası böyle bayağı şehrin dışında bir yer. Kalabalık İngiliz ailelerin evleri var. Yani örneğin bir evin bahçesi şuradan şöyle komple o kadar büyük ve geniş. Köpek heykeline bak. Ya nerede yaşadığımı paylaşmak istemediğim için çok fazla etrafı gösteremiyorum. İlerideki river'ı çok seviyorum. Şunun güzelliğine bak. Evimin arka yol tarafı burası. Geçen yaz ben kızımla şuraya gelmiştim. Burada balık tutma alanı var. Çok güzel bir oltamı falan almış. Burada oturmuş balık tutmuştuk. Çok keyifli oluyor. Ya çok iyi. O değil, su bayağı temiz. Bayağı bayağı temiz. Kızım bu ağaçların hepsi meyveli oluyor. Erik, incir, elma, kayısı, kiraz, vişne, artık aklınıza ne geliyorsa, özellikle ahududu. Parka gidene kadar yol boyu ağaçlardan meyve yiye yiye gidiyoruz böyle. Çok keyifli oluyor. Açık manav sanki, Allah'ın hikmeti. İşte böyle köy yolları falan gidiyoruz parka. Şuranın ilerisinde de yine balık tutma alanları var. Güzel bir nursery var. Eğer burada müsaitlik olursa kızımı buraya getiririm. Birçok evde karavan var. Bayağı çeşit çeşit. Şurada da var.
Bizim de vardı karavanımız. Evliliğin ilk yılı kullanmıştık. Bayağı keyifli aslında o karavan. Garipsemeyin ama ben kargaları seviyorum niyeyse. Çok akıllı hayvanlar. 7 yaşındaki bir çocuğun zekası var resmen. Yani yapılan araştırmalarda söylenen o. Sol tarafta at çiftliği var. Bir ara rica edeceğim de kızımı atlara götüreceğim. Abi kargayı seviyorum dedim. Burası karga dolu, baksana. Yeni çıkmış herhalde, çiçek mi tohum mu bir şey yiyorlar ama. Bu kadar çok sevmiyorum bu kadar çok sayıda olunca. Sevdiğim hele ona ya. Bak gittiği yeri biliyorum ben, nereye gideceğini. Oraya gidiyorsun ama orası çok pis aşkım. Bile olmuş bebeğim. Ble. Ble. Pis olmuş bebeğim. Gel salıncağa binelim gel. Ne güzel salıncak şekli. Bir şey söyleyeyim mi? Kafamın içi, alnım ve yüzüm full sivrisinek ısırığı. Yemin ediyorum haşırt haşırt kaşınıyor. Ve gider bir de mangal yakarız güzelce kızımla. Allah izin verirse. Wii. Ay şu pisletmişler yerleri. Bir de düşünsenize, evladınız var. Onsuz yaşayamıyorsunuz. Ama evladınıza ileride siz olmadan yaşayabilmesi için hayatı öğretiyorsunuz. Ne acı. Düşünsene şu küçücük çocuk ileride büyüyecek. Yani ben olacak mıyım hayatında bilmiyorum. Şimdilik ne öğretsem kar mantığı yaşıyorum. Biraz güneş değsin kızım. Öyle biraz gidelim. D vitamini zaten az. Mangal yapmaya çalışıyorum. Bence gayet güzel oldu. Valla ben barbekü marbekü anlamam. Bildiğimiz Türk usulü yapıyorum. Önce mantarların şu dışını pişirdiğinizde içinde bir su oluşuyor. Bazıları o suyu alıp içiyor tuzlayarak. Ben mantarın içindeki suyu sevmediğim için önce içini pişiriyorum. Sonra dışını. Eğer istersem ortasına minik bir kaşar da koyabilirim. Ama gerek yok. Sadece şimdi böyle hazır ateş yavaş yavaş olurken mantarı pişireyim. Mangalda kanatı seviyorum ben. Ama but değil. İki kemikli kanatlar var ya. Ne oldu annem? Dur montunu giydireyim, seni de çıkarayım. Şuna bak. <laughs> Ne oldu annem? Aa, annekız mangal yakıyoruz, evet. <laughs> Eşek. Kızını buldu Star. Gel. Gel anneciğim. Bak akşam oldu. Hadi koş. Park çoluk çocuk dolu yani. Ben mahallemi seviyorum. Hep aileler var. Sessiz, sakin, güzel bir yer. Güvenilir olması çok önemli. Evet, merkezden çok uzakta ama en azından güvenilir. Bir koşuşturmalı yoğun günün daha sonuna geldim. Bu videoyu bile çok zor çekiyorum şu an. Günlük yoğun koşuşturmamın çok minicik bir özeti aslında bu videolar. Bazen video atmıyorsun abla diyenler için söylüyorum bunu. Kusura bakmayın, ciddi anlamda yorgun düşüyorum, düzenleyemiyorum. Yani elimden geldiğince yüklemeye çalışacağım. Allah'a emanet olun.